Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Cardano, A D A, Ethereum, Solana ve Avalanche gibi dev rakipleri ile mücadele edebilmek için iki bin yirmi bir Eylül ayında blok zincirinde çok önemli bir güncelleme gerçekleştirdi. Akıllı sözleşme üzerine yapılan güncelleme ise o günden bu yana muazzam bir gelişme gösterdiği söylenmekte. Öyle ki, A D A bu önemli güncelleme sonrasında rakipleri ile çeşitli alanlarda rekabet edecek seviyeye gelmiş durumda. Cardano, A D A, rakiplerini tehdit ediyor. Cardano, Eylül ayında akıllı sözleşme işlevselliğinin eklenmesini içeren güncellemeden sonra rakiplerine oranla devasa bir büyüme kat etti. Özellikle, Cardano tabanlı bir akıllı sözleşme platformu olan Plutus'ta geliştirilen projelerin sayısı, yirmi beş Ocak tarihi itibariyle dokuz yüz doksan altıya ulaştığı belirtilmekte. Cardano iki bin yirmi bir Eylül ayında gerçekleştirilen Alonzo A yükseltmesinden Alonzo Hard Fork bu yana Plutus tabanlı akıllı sözleşme platformlarının artışı görülmekte. Alonzo A yükseltmesi içeriği bakımından rakiplerine büyük gözdağı vermişti. Zira, bu güncelleme ile birlikte A D A blok zincirine merkezi olmayan finans, DeFi, uygulamaları geliştirme platformu eklendi ve rakipleri karşısında büyük eksiklik olan bu ekosistemin geliştirilmesi amaçlandığı belirtilmişti. Güncelleme üzerinden dört ay gibi kısa bir süre geçmesine rağmen ağda geliştirilen akıllı sözleşmelerin neredeyse bine ulaşması yatırımcıların takdirini toplarken, rakiplerinin ise telaşa kapıldığı söyleniyor. Geçtiğimiz aylarda Finbold, Cardano blok zinciri üzerinde inşa edilen akıllı sözleşme platformlarının sayısını sekiz yüz seksen sekiz olarak bildirmişti. A D A blok zincirindeki akıllı sözleşmeler, Eylül ayından itibaren Plutus platformunun geliştiricileri arasında en iyi performansa sahip oldu. Bununla birlikte, Cardano'nun rakiplerine nazaran benimsenme oranlarındaki artış, geliştiricilerin A D A blok zincirini tercih etmelerindeki en önemli etkenler arasında ilk sırada yer aldığı düşünülmekte. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.